Charlie Chaplin'in kişiler arası iletişimdeki önemiyle ilgili olarak bize verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Sessizliğin büyücüsü Charlie Chaplin. Sessizlik kimi zaman en büyük silahtır. Kelimelerin gücü yetmez içindeki kasırgaları anlatmaya. Herkes konuşuyordur ne de olsa. O sessizliğiyle atar çığlıklarını. Kimi zaman da vücut dili yardımına koşar. Paytak bir yürüyüş, melon bir şapka, durmadan ustalıkla sallanan bir baston ve gönderme içeren bir bıyık. Dört unsur senin kelimelerinden daha güçlü hale gelebilir kimi zaman. Üstelik sadece yaşadığı topraklarda değil, dünyada bir anti kahramana dönüşüverir aniden. Beyaz perdenin aykırı ikonudur o. Charlie Chaplin olarak tanırız onu. Ancak annesi onun oyunculuk kariyeri için önemli bir eğitmendir. Annem olmasaydı böylesine bir pandomim sanatçısı olamazdım. O gördüğüm en iyi pandomimciydi. Bütün gün camın önünde durur, yolda olup biteni izlerdi. Ve ben onu seyrederek yalnız duyguları ellerimle, yüzümle yansıtmayı değil, aynı zamanda insanları incelemeyi de öğrendim. İşte annemin bana öğretebildiği en değerli şey bu izleme, inceleme gücüydü. Bize verilen metne baktığımızda Charlie Chaplin'le ilgili olarak jest ve mimiklerini kullanarak bir sanat türünün öncülüğünü yaptığı söylenebilir. Pandomim sanatçısıdır. Çevresindeki insanları inceleyerek kendine özgü bir iletişim yaratmıştır. Yine buna ulaşılabilir. Fakat en doğru iletişimin türünün e, sözsüz iletişim olduğunu savunduğuna dair ve e, iletişim türlerinin tamamını sanatında yansıttığına dair bir açıklama yapılamaz. E, çünkü sözsüz iletişimi e, kullanmış, sözlü iletişimden bahsedilemez. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Buna göre Hachi filminde iletişim ile ilgili olarak asıl vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Richard Gere'in canlandırdığı film, Profesör Parker Wilson'ın tren istasyonunda bulduğu Japon kökenli meşhur Akita Inu cinsi köpeği evine almasıyla başlar. İlk önce eşinden sert tepkiler gören profesörün köpekle aralarındaki bağ gün geçtikçe daha da sağlamlaşır. Kısa zamanda tüm aileye kendini sevdiren Hachi, Wilson ailesinin köpeği olur. Profesörü işe giderken her gün tren istasyonuna kadar yolcu eder ve döneceği saatte her zaman yerinde olup onu bekleyen bir yol arkadaşı olur. Hachi, Japonya'da meydana gelen gerçek bir hayat hikayesini anlatıyor. Sahibine olan sadakatiyle Japonya'dan tüm dünyaya yayılmış bir köpekçi Hachi. Öyle ki yıllar boyu sahibini beklediği tren istasyonuna köpeğin heykeli dikilmiş. Bize verilen metne baktığımızda e, iletişimin sadece insanlar arasında olmadığı, diğer canlılarla da iletişimin sağlandığı vurgulanmaktadır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir.
yedinci sınıf Birey ve Toplum ünitesinde Emre Öğretmen, pazarlık halısındaki desenleri bir iletişim türü olarak öğrencilerine örnek göstermiştir. Buna göre pazarlık halısı ile ilgili olarak bize verilen yargılardan hangileri doğrudur? At kuyruklarının düğümlenmiş olması göze çarpmaktadır ki bu bir Türk geleneğidir. Atların giysileri de bozkır kültürüne uygundur. İki bordür arasında motiflerden oluşan başka bir bordür vardır. Ortadaki dar bordür dört yapraklı çiçek motifleri ile süslenmiştir. Halının al renkli orta zemini eşit ölçülerde dört çarpı altı biçiminde yirmi dört kareye bölünmüş olup bu karelerin sayısı akla yirmi dört Oğuz boyunu getirmektedir. Bilindiği üzere Oğuz Kağan destanına göre Oğuz Kağan'ın altı oğlunun her birinin dörder oğlundan toplam yirmi dört torunu olmuş. Bu yirmi dört torun da atası oldukları yirmi dört Oğuz boyuna kendi adlarını vermişlerdir. Halının zemininin yirmi dört kareye bölünmüş olması hem Asya Hunlarının yirmi dörtlü devlet örgütünü hem de Oğuzların yirmi dört boyunu hatırlatmaktadır. Kök boya ile renklendirilmiş halıda motifler al, sarı ve gök rengindedir. Bize verilen, e, metne baktığımızda pazarlık halısı ile ilgili olarak desenler ile insanlara aktarılmak istenen bilgiler yazılı iletişim örneği olarak, e, söylenebilir. Bunlar desenle yansıtılmıştır. Tercih edilen bu iletişim türü, e, ile geçmişte Türk toplumlarının kültür yapısı insanlara yani geleceğe aktarılmıştır. Ve pazarlık halısı en eski iletişim örnekleri olarak, e, gösterilebilir. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir.